Kadın senin konuştuğunu görünce dili tutulmuştu.
Evet, kadına suni teneffüs yapmıştın hem de yetmiş beş kere, seni adi sapık.
Sanırım yokluk zamanıma denk gelmişti.
Umarım öyledir Carl, çünkü kadının ağzı leş gibi lazanya kokuyordu. <laughs> Hey, ne diyeceğim?
Ne?
Kulağına söyleyeyim mi? Benim de bir yokluk zamanım olmuştu.
Ee?
Bak yanlış anlama ama evleneceğim bitches'ı becerdim.
Nasıl yani, bunu bana yapmış olamazsın değil mi?
Her şey bir hafta önce başlamıştı. Kafesimde öylece takılıyordum. Hey Jennifer, neden küçük kardeşin Jeremy odasına göndermiyorsun? Bitches'ın yemi yutmuştu ve küçük Jeremy'yi odadan gönderdi. Sonra biz biraz gaga suyunu fazla kaçırdık ve... Oh, tanrım, uçuruyorsun beni. Ha! Hey, kulağına bir şey söyleyeceğim. Carl bir homoydu ve senin gerçek bir erkeğe ihtiyacın vardı.
Evet, biliyorum.
Hadi beni yedi nokta dört şiddetinde sallamaya devam et. Bir kısa yapma, sallama beni dedim ama dinlemedi. Sonrasını biliyorsun işte.
Sen...